Geçenlerde aldığım Igora'nın Vibrance serisindeki bu glossları deniyorum. 668 koyu kumral çikolata kızılı ve 66 koyu kumral rengini aldım. Bu ikisini karıştıracağım. Böyle bir eski tüp şişe var. Bunun içinde karıştıracağım. Birebir oranında aktivatörle karıştırmak gerekiyor. Şişe ile uygulayacağım için de 10 ila 20 dakika bekleme süresi olacak. Önce şişenin yarısına kadar aktivatör dolduruyorum. Ardından şişenin en üst kısmına gelecek şekilde yarı yarıya 6.6'dan ve 6.68'den karıştırıyorum. Ben evde tartı bulunmadığı için biraz göz kararı yapmak zorunda kaldım ama çok kırmızı geldiği için daha fazla diğer 6.6'dan ekledim. En tepesine kadar da doldurmadım. Birazcık daha azına kadar doldurdum ve çalkalıyorum iyice. Saçlarım bu renkti. Ardından ben saçlarımı tarıyorum ve artık uygulamaya geçiyorum. Bu uyguladıktan sonraki halim. Beklerken koyulaşmaya başlıyor bile saçlarım. Bu boyama öncesi saç spreyleriyle açılmış hali. Bu da sonrası koyu yaprak kızılı rengi oldu. İstediğimden ve beklentimden biraz fazla kızıl oldu ama sonuçta akacak. Diplerimde de sırıtmadı. Oldukça doğal durdu. Bakalım aktıkça nasıl duracak. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.